Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar böylelikle bu sınav döneminde TYT ve AYT sınavıyla bitirmiş olduk arkadaşlar. 2020 sınavına giren tüm öğrencilere öncelikle geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. TYT'den sonra yapılan yorumları elbette gördüm ama hemen anında video çekmek istemedim. İkisini beraber topluca bir video çekmek istedim. Çünkü yapacağımız yorumlar yarım kalacak diye düşündüm. O yüzden de ikisi beraber olunca daha iyi olacağını düşünüyorum. Sizler için de belki sizler de şunu düşünüyorsunuz. Bazılarınız gerçekten sinirli, bazılarınız gerçek anlamda pişman, belki de işte mezuna keşke kalmasaydım, geçen sene gitseydim diyenler var. Sen bu nasıl sınavdı diyenler var. Yani şu an her türlü şeyi söylemekte serbestsiniz arkadaşlar. Sadece lütfen kendinize daha fazla zarar vermeden, yani psikolojik olarak daha fazla yıpratmadan, ya en azından sınav sonucu açıklanana kadar biraz daha rahatlamanızda yarar var. Çünkü zorsa herkes için zor, kolaysa herkes için kolay deriz biz. Ve bu öğrencilerin nazarında çok fazla karşılık bulmaz. Neden? Çünkü öğrenciler şunu düşünüyor. Ya ben yapamadım mı? Hayır arkadaşlar. Genel itibariyle biz hep şunu söyleriz. Kolay sınavda olsa, zor sınavda olsa genelde sıralama değişmiyor deriz. Yani sen normalde 17-18 yapıyorken bu sınavda 12-13'e düştün. Genel itibariyle millet de öyle düştü deriz. Yani onu söylemeye çalışırız işin açıkçası. O yüzden bu sınavda biraz sakin kalan, biraz olaylara daha rahat davranan arkadaşlar belki onların sınavları biraz daha iyi geçmiştir ama genel itibariyle aldığımız şey TYT için konuşuyorum. Geçen sene Türkçe'de sıkıntı çıkarmıştı, hatırlıyorsunuz. Bu sene de matematikte sıkıntı çıkmış arkadaşlar. Yani TYT matematiği biraz, ben dedim ki acaba TYT matematiğinde sıkıntı çıkardılar. Acaba AYT'yi biraz daha olsa rahat sorarlar mı dedik ama o da kursağımızda kaldı. Onu da genel yorum şu: limit türevi integral ile beraber, hani o konular geçen sene yoktu ama onlarla beraber arkadaşlar şunu gördük ki biraz AYT'yi de ciddi anlamda, yani biz TYT'de acaba bir şeyler yaptılar, AYT'yi biraz es geçerler mi dedik ama onu da es geçmemişler. Şu ana kadar aldığımız izlenim bu.
Bazı sorular belki birkaç soru vardır çok rahat olan ama onun dışındaki soruların çok rahat olmadığı, orta ve üstü zorlukta olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden gerçi diğer edebiyat, işte tarih ya da o fenle ilgili de çok kolay yorumları gelmedi şu ana kadar. Hani ben sadece matematik namına konuşmuyorum. Genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki zorsa herkese zor geldi. O yüzden lütfen karamsarlığa kapılmayın. Ama şu yorum söyleyebilirim. 2018 ve 2019 sıralamalarında sizin şu an yaptığınız netler neresi geliyor? Onların ortalamasını almanız sanki yeterli olabilir. Yani biz genelde hep şöyle yapıyorduk. 2018, 2019, 2020 kıyaslama yaparken üçünü baz alıp aslında bir sıralama ortalaması bulmaya çalışıyoruz ama sanki 2020 sınavıyla değil de 2018-2019 formatıyla bir sınavlarmış bunlar, sanki o şekilde konuşulan o. O yüzden 2018 ve 2019'da bu yaptığınız netlerle nasıl bir sıralama geliyor? Mesela 110 bin geliyor, diğerinde de 130 bin geliyor. Topla 2'ye böl 120 bin. Kafanda en azından öyle bir canlansın ki bu tahmini netlerle de ilgili belki bir video çekebilirim ama şimdilik en azından sizlerin biraz daha olsa içini ya da gözünüzde bir şeyler canlansın diye bu şekilde söyleyebilirim. Tabii ki hata yapabiliriz. Bunlar sadece yorum. Yani bazen arkadaşlar öğrencilerimize yakışmayan bazı eleştiriler alıyoruz ki onu zaten YouTube kendisi hemen spamlıyor. Konuşulan şeyler eğer uygun değilse bize de soruyor. Biz de o yorumları herkesin görmesini yani uygun bulmuyor çünkü hoş kelimeler kullanılmıyor. Sanki burada biz suçluymuşuz gibi. Arkadaşlar burada bizim yapacağımız tek bir şey var. O da size yardımcı olmak. Hani gerçi bende çok fazla olmuyor ama bazen oluyor. Özellikle birkaç tane videomda defaatlerce cevap yazmama rağmen. Yani diyorum ki arkadaşlar şu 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 sebepten dolayı diyorum. Aynı videonun altına bir daha aynı soru geliyor. O yüzden bazen yazmadan evvel oradaki yorumları okursanız sanki size daha yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Onu da içimde kalmasın arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ben de sizler gibi üzgünüm. Ama sinirli olmak size has bir şey. Çünkü siz şu an sinirli olabilirsiniz. Bizim daha fazla sizi germemize gerek yok. O yüzden biz biraz daha sakin kalmaya çalışacağız ve sizleri doğru yönlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar tercih zamanı. Gerçi videolarımızda sözel, eşit ağırlık ve sayısal hangi bölümler meşhur ve hangi bölümler hangi puan türüyle ve nasıl bir sıralama yapmanız gerektiği ile ilgili videolarımız mevcut arkadaşlar. Ama gerekirse bu videonun altına da yazarak onunla ilgili de yeniden bilgilendirme videosu çekeriz ama sınav sonuçları açıklandıktan sonra sınav sonuçlarına yönelik yine videolarımız olacak ve biz belki siz dinleneceksiniz ama biz dinlenmeyeceğiz. Biz 2020 tayfa için yani YKS 2020 bak. Bir öncekinde de 2020 dedim. 2021 tayfanın kini çekerken de öyle demiştim. Özür diliyorum.
2022 tayfa için başlayacağız arkadaşlar. Bizim durma gibi bir şansımız yok. O yüzden biz videolarımıza devam edeceğiz. Onlara yine bir şeyler katmaya çalışacağız ve serüvenimiz devam edecek. Bizde durmak, dinlenmek tarzı şeyler yok. Çünkü siz dinleneceğiniz zaman 2022'nin başlaması lazım. Onların başlaması için bizim de devam ediyor olmamız lazım. Yani siz dinlenin. Gerçekten kafanızı iyi bir toparlayın. Bu sınav sonucu aileleriniz için de sizler için de inşallah hayırlı olur. İnşallah beklediğiniz gibi geçer. Yani şu an hayal kırıklığı içindesiniz. Belki de sınav sonuçları en azından ha işte ben çok daha kötü sıralama bekliyorum ama bu yine de inşallah onu dedirtir. Öncelikle aileniz bu konuda sizlerin her zaman yanında. Bizler de sizlerin yanınızdayız arkadaşlar. Yani öğretmenler olarak her zaman yanınızdayız. Ne söylerseniz sizleri dinleriz. Instagram DM'den mesajlar atanlar oluyor. YouTube yorumlar kısmından yorumlar yazanlar oluyor. Cevap yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Ben bilmediğim konular hakkında konuşmayı çok fazla sevmiyorum. Her türlü şeyi de biliyoruz desek yalan olur. Ama matematik namına olabildiğince daha doğru ve gerçekten sizlere bir şeyler katacağımı düşündüğüm şeyleri de paylaşıyorum. Bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntı yok ama bilmediğim, düşündüğüm konularda sizleri yönlendirebilirim en azından. O yüzden bize hangi derdiniz olursa olsun ya da hangi sıkıntınız varsa paylaşın. Biz de elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Sizlerden en büyük isteğim şu. Muhtemelen Ağustos 4 deniyor ama sınav sonucu bence o zamana kalmaz. Benim tahminim bayram sonrası. Gerçi belli olmaz, bunlar bayramda da açıklayabilir, belli olmaz da. Bayram sonrası diye bekliyorum. Yani ben Ağustos 4'ü bulmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bundan öncekilerde de öyle oldu. O yüzden sınav sonuçları açıklandıktan sonra sıralamalara baktıktan sonra nasıl tercihler yapacağınıza sonra karar verin. Ve eğer tek başınıza karar veremiyorsanız sizi yönlendirecek hocalarınızla işte onlar emin olun sizlere katkı sağlayacaklardır. O şekilde bizler de size yol göstermeye çalışacağız. Bütün dualarımız sizler için emin olun en iyi şekilde olmasına yönelik. Onun dışında arkadaşlar lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü birçoğunuz üzüntülü, birçoğunuz kızgın, birçoğunuz yorgun ve bizler de yorgunuz ama bizler sizler için durmamaya ve sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Belki sizler bu aşamayı geçtiniz. Belli olmaz, şu an belki öyle olumsuz konuşuyoruz ama belki de o aşamayı geçtiniz. Ama sizden devam edecek, yani sizden sonra gelecek arkadaşlar için biz devam etmek zorundayız ve yorulmadan da devam etmeliyiz. Başka şansımız yok. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu özellikle 2021 tayfa için eğer videolarımızda çektiğimiz herhangi bir yanlışımız olduysa şimdiden onlardan özür dilerim. Ama yaptığımız hataları bilerek ve isteyerek yapmıyoruzdur. Ondan hiçbir şüpheler olmasın. Bundan sonraki gelecek arkadaşlar için de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bizlere destekler verirseniz ve arkadaşlarınızla önerirseniz ve videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum diyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.